Herkese merhaba. Bu videoda gazetecilik hakkında konuşacağım. Gazeteci haber oluşumundan yazıya döktüğü ana kadar sürekli bir dış müdahale ile karşılaşır. Gazeteciliğin etik kodları ve bu kodlara uyum çoğu zaman imkansızdır. Gazeteci bugün dahi hala da izler kitlenin etkisi altındadır. Dış müdahaleler, sermaye yapıları, güç odaklarının istediği yönde şekillenmektedir. Bu müdahaleler haberin etik açıdan oluşumunun önünde engeldir. Biçimsel rasyonellik haberi metalaştırmıştır. Fayda ve kar odaklı biçimsel rasyonellik gazeteciliğin etik anlayışına aykırıdır. Gazeteci ürettiği haberle, yazıyla var olur. Bir şey üretir ve karşılığını alır. Ancak maddi gelir elde etmek tek amaç olunca geriye haberin kendisi kalmaz. Gazetecilik gelenekselleşen tanımlara kalmıştır. Hal böyleyken idealist bir tutum takınmak olanaksızlaşmıştır. Gazeteciliğin denge ve denetleme unsuru ancak demokrasinin var olduğu yerde olur. Demokrasi yoksa gazetecilik de yoktur. Pek çok düşünür bu fikri destekler. Gazetecinin nesnel yaklaşımı ile halkı bilgilendirmesi esastır. Aksi durum egemen güçlerin fikir taşıyıcılığını yapmaktır ki bunun adı gazetecilik değildir. Gazeteci demokrasi ile var olur. Haberin değer üretimi kapsamında Hall'ün eleştirel yaklaşıma katkıları oldukça önemlidir. Hall, ana akım anlatıların gerçeklikte bir karşılığının olmadığını vurgular. Eleştirel yaklaşımı ortaya çıkmasından oldukça memnundur. Hall'e göre medya baskı ve rıza üretimi kapsamındadır. Güç ilişkileri ile medya kurgulanır. Bu eleştirel yaklaşım gerçek bir analiz sunma amacı taşır. Hall'ün ana akıma yaklaşımı eleştireldir. Ona göre ana akım geleneksel anlatıyı benimser, kısıtlayıcı ve gerçeklikten uzaktır. Ana damar yaklaşım bir düşünce üretmediği gibi medyayı kendi hegemonyasına alır. Halkın gerçekleri duymasındaki önünde engeldir. Eleştirel düşünce olmadan gerçeklik olmaz. Halk asıl kendi hikayesini eleştirel yaklaşımda bulur. Ana damar yaklaşım güç ilişkileri ve kişisel çıkar üzerine kurulmuş yapay bir anlatıdır. Eleştirel düşünce edimi kazanmış bireyler kendisini yetiştirmiş, ufku gören kimselerdir. Güç ilişkileri üzerine kurulan ana akım yaklaşım medyanın en ilkel halidir. Eleştirel tutum çok daha kapsamlı ve ayakları yere basan bir yaklaşımdır. Bu videoda aktaracaklarım bu kadar. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere.